Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün yirmi tane star drop mu? Ne dropsa kardeşim ondan açacağız. Arkadaşlar hadi yanlışlıkla bir tane tıkladım. Vallahi kusura bakmayın, mega kumbara mı ne? Yaptım arkadaşlar, gece yatmadım gerekirse. Sabah saat birden sabah altıya kadar yaptım arkadaşlar. İşe geç kaldım sırf star drop için. Evet, sırf sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. on beş gün boyunca video çekmiyordum. Psikolojik sıkıntılarım vardı. Sevdiğim kız bana abi dedi. Mecbur yaptık. Af buyurun. Bütün ne yapıyorsunuz videoyu Allah belanı vermiyor. Bir tane kutu açtık. Neyse. Arkadaşlar video ananıza, babanıza, teyzenizin oğluna, amcanıza, kızına hepsini atın arkadaşlar. Abone, beğeni istiyorum. bir milyon abone de. Neyse anlatmayayım. Tehlikeler yaşanacak. Arkadaşlar başlıyorum. Bir Ender. Hop. Süper Ender. Allah sizin belanızı versin arkadaşlar. O kadar gittim para verdim. Nakit yatırdım. Abi Ender. Allah belasını versin. Hadi bakayım. Oo! Gizemli. Efsane. Allah'ım. Allah'ım. Abi sahte tepkiler de olmuyor. Ne yapayım, her gün geliyor ya. Aç abicim, bir şey çıkmayacak. Oğlum şaka mı lan? Kaç aydır açıyordum. Kaç aydır açıyorum arkadaşlar. Bir tane karakter çıkmadı lan. Lan pezevenk süper. Arkadaşlar bir tane daha açıyorum. Boş durmak yok. Mico geldi. Destansı. Aman Allah'ım şov. Emz geldi. Aman Allah'ım süper Ender. Aman Allah'ım Ender. Aman Allah'ım Ender. Aman Allah'ım. Destansı. Allah'ım. Allah sektire. Aha gizemli arkadaşlar, ne çıkacak? Umarım Spike çıkar. Allah belanızı versin. Spike de çıkacak herhalde. Ve bitti, bu kadar mıydı? Şimdi yani her şey buraya kadar mıydı? Ayıp ettiniz. Bu ne oğlum? Lan da savaş çıkmış. Vay be arkadaşlar. Çıktı ha. En son çıktı be kardeş. Çıktı vay be. Çıktı. Beklemezdim ama çıktı be. Arkadaşlar gay karakterimiz çıkmıştır şu an. An itibariyle. Ee, hiç sevmediğim bir karakterdir kendisi. O yüzden ben bunu kasmayacağım. Kasacağım tabii ki oğlum. Arkadaşlar gelin bir maç atalım şu Mikucuk'la. Bir bakalım nasıl bir şov yapacağız. Ama arkadaşlar bir rütbe ya. Ben bunu biraz kasayım, ondan sonra videosunu çekeyim. Aman Allah'ım, karşısı Şampiyonlar Ligi. Abicim durun. Abi bu ne lan? Hop zınk. Hop zınk. Allah ne güzel karakter lan. Tam top karakteri. Ay pardon. Hop zınk. Hop zınk. Ana. Arkadaşlar çok değişik bir his ya. Hayatımda Mico'ya hiç sahip olmamıştım. Allah'ım çok değişik. Hop zınk. Hadi çakal seni. Herkes köyüne lan.
Zın. Allah belanızı vermiyor ya, vur vur ya. Ya kardeşim siz nasıl bir eşeksiniz ya? Sizin gibi eşeklerin kalıbını bombalayayım ya. At abi. At abicim bana at. At abicim eyvallah eyvallah. Dur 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 dur. Hop zınk. Hop. Hop aman Allah'ım gole gel. Gole gel. Aha. Bir daha sonra Allah süper düşük. Aman Allah'ım yüz tane altın nedir abi ya? Çocuğum çocuğu mu kandırıyorsunuz? Arkadaşlar bugün de şunu bir maxlayalım. Evet maxlayalım hemen, erkekliğe gel. altı level oldu Allah'ım. Arkadaşlar bakalım Mico nasıl bir eşek. Ee, aman Allah'ım. Abi be tamam da yani bu çok zevk vermiyor ki ya. Baksana dayı ya. Şaka gibi ya. Yani ben böyle bir gol görmedim. Aman Allah'ım. Duvara çarptırma golü nasıl goller ya. Abi valla bilmiyorum, çok iyi goller atıyorum ya. Hop. Hop zımbır. Abi duvara çarptırma gol geliyor. Zing. Allah'ım aman Allah'ım bu neydi ya? Gaddar golü attı, işini bitirdi. Abi Mico yani bu boru değil arkadaşlar lütfen. Aha. Ama abicim bu sarmıyor arkadaşlar. Yani böyle bir Spike Spike Leon Meon gelebilirdi aslında. Yani daha hoş olacak gibiydi. Hop zık. Aman Allah'ım. Hop. Hop. Aldı. Zık. Neyse arkadaşlar Mico'yu gördük işte, böyle bir şeymiş. Güzel. Eyvallah ama ben şimdi ne alacağım? Tahmin edin arkadaşlar. Sadece tahmin edin. Bak şu an kendim fokus yaptım. Sadece tahmin edin. Gel gel gel. Buradan ne alacağım tabii ki. Ne alacağım? Ne alacağım burada? Ne alabilirim sence? Tabii ki de alacağımızı aldık arkadaşlar. Yani ben bu karakteri yerim. Bu karakteri kim çıkardıysa onların ayak parmaklarında bombalayayım. Aha. Heh, rakip budur kardeşim. Bizi böyle parçalayacak bir rakip lazım. Cici kuşmuş pezevenk seni. Gel buraya gel gel. Nonoş seni gel. Al. Zın. Hadi bakayım. Gel. Gel hele. Gel hele. Hop zınk. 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 Oğlum hadi lan. Abi şu bibiler niye kare gibi oynuyor ben anlamıyorum ya. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın ya. Ya bize gelenler böyle bir eşek olamaz kardeş. Zınk. Hadi it herif seni. Hadi hadi it herif. Bum. Allah belanı vermeye denk getiremedik ya. Oğlum vurun lan şu Max'i. Eşeğe bak sen eşeğe, dur dur. Ben bunun hakkından geleceğim dur. Dur sen dur dur. Kim lan bu herif? Bu kim, adam mı lan? Oğlum bunlar yokken biz piyasadaydık lan. At bana hayatımın anlamı. Hop zımbır. Allah. Dur.
Hop. Zınk. Hop. Allah. Hop. Yarab. Hop. Sen kime atıyorsun lan, eşek ol eşek. Gol mü atacaksın lan sen? Aha.
Arkadaşlar az daha minik
Bir gol gelebilirdi her an.
Sal bana. Zın.
Aman Allah. Arkadaşlar böyle bir gol görmediniz. O kimdi lan o? Ünlüler vardı ya arkadaşlar. Yok hayra mayra gumba gumba. Hayırdır lan, onlar değil. Kralı gelsin. Hop.
Hop.
Aman Allah'ım. Oğlum gol yedirtmeyin lan. Oğlum hadi sizin yapacağınız golün işini yap. Maç dediğim budur kardeşim. Bir rütbeyle gelip video çekenler var ya. Hop. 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 Zın. Allah belanı sal beni bir sal. Oho. Allah rızası için bana ver. Oğlum hadi lan. Oğlum hadi lan. Eşek ol eşek. Adam mısın lan sen Allah. Arkadaşlar niye süremiyorsunuz? Pil yüzdesi mesajı gelmiş. Arkadaşlar bunları da hakkından geldik. Bunların da kilosunu bombaladık. Arkadaşlar geçen TikTok hesabı açtım. TikTok'ta paylaşıyordum. Arkadaşlar amcam görmüş ya. Ben böyle bir iş görmedim anasını satayım. Millet görmez. Tam seksen milyon kişi görmez. Aralarından amcam nasıl görmeye başladı ben anlamıyorum. Ben böyle iş görmedim yani. Hop zınk.
Lan.
Oğlum dur. Aa! Abo. Allah belasını versin bu internetin ya.
Nereye geliyorsun abi?
Abicim nereye geliyorsun? Of of. Yapacağınız işe tüküreyim ya. Sizin gibi ekibin geçmişine tüküreyim ben arkadaşlar. Lütfen. Zınk. Allah belanı. Dur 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 dur. O çakal nereye geliyor çakal? Hadi helal olsun lan köpek. Helal lan sana. Bizim bu sakal güzelmiş ha. Keşke bana bu çıksaydı.
Allah. Abi.
Bir dur.
Abi.
Abi beni bir bırak.
Abi şu şeyler
Var ya ne gıcıklar ya. Kendim alınca bir şey yok aslında.
Abi illa beni
böyle oynattıracaklar lütfen. Yapmayın.
Hadi.
Borusa bak sen. Borus mu? Borus mu? Borus mu? Neyse işte.
Arkadaşlar gene arkadan
tel batıyor ya. Ya abi bu bizim doktor ne güzel bir insan ya. Şimdi kızacaktım arkadaşlar. Adam kötü yaparsa ne yapacağız? Bir şey de diyemeyiz.
Zınk. Hadi bakayım.
Kim? Hadi bakayım. Hadi.
Zınk. Allah.
Hadi bakayım.
Hadi.
Ah, hadi hadi değil ya ama. Hadi bana at kardeş. Hadi oğlum bir tane gol at ya. Hadi bakayım. Abi olay budur ya. Vallahi var ya. Beni dellendiriyorlar, ben ona sinirleniyorum. İnsan gibi deseler abi kusura bakma. Yanlışımız olmuş, tekrar oynayın. Allah sizin belanızı versin lan. Sizin gibi takımın Allah belasını versin. Tamponuza hemen kalkıyor sizin var ya. İki maç kazanınca hemen tamponları kalkıyor arkadaş. Bak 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 bak. Hop. Oğlum geliyor lan.
Aa!
Uy.
Abi benim gibi oynayan.
Bir tane daha adam olsa var ya.
Ya abicim şunu.
Bir vur. Adam arkamdan beni kovalıyor, bizim eşeklere bak ya. Abi vallahi bizimkiler tam eşek olmuş ya. Abi dur. Abi tamam, eşeğe bak sen. Sen kim abisin lan? Sana abi diyenin kalıbına bombalayayım. Ben hariç. Hop.
Abi bizim Bibi'ye bak.
Allah rızası için ya. Ben böyle bir oyun stili görmedim. Yani
Pezevenk gömleğimle var ya.
ya nasıl bir ibneler bunlar ya. Hop.
Hop. Nereye?
Geliyorsun aslan, yat aşağı. Uzatma bebek, yat aşağı. Oğlum o gol atsaydı ben seni anlamıştım.
Zınk. Pezevenk.
Beklere bak. Adam mı oldunuz lan? Abi mi oldunuz lan başımıza? Allah. Abi dur. Hop. Abi beni bir bırak.
Hop.
Oğlum hadi lan. Allah geliyor. Kaç. Hani arkadaşlar nane yedik. Ben böyle bir oyun görmedim. Mico çıktı. Keşke onu oynasaydım. Bir rütbe bir rütbedir kardeşim. En azından yenilmezlik. Allah belasını versin. üç kişi o kalede topu tutamadık. Allah belanı vermiyor. Ulan tutmuyor. Ha, Allah şükürler olsun. Maç başlasaydı nane yemiş şişko. Arkadaşlar son bir kutumuzu da açıyoruz diyecekken Spike açılacak az kaldı. Bunun da ayrı bir videosunu çekeriz. Arkadaşlar ne yapayım ama? Yani video içerik konumuz yok arkadaşlar. Mecburen böyle çakallık yapmak lazım. Lütfen. Arz veririm. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Mikom çıktı. Ee, karaktere şahsen çok sevdiğim bir karakter değildir. Benim amcaoğlum bile daha iyidir yani ondan. Çok teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Seviliyorsunuz.